Alaattin Çakıcı Beşiktaş Çarşı Grubu bu duruma müdahale etmiştir. Alaattin Çakıcı futbol terörünün depremde hayatını kaybedenler üzerinden hükümet istifa çağrıları sloganı atanlar için kamuoyunda açıklamada bulundu. Son yüzyılın en büyük doğal afeti ülkemizde yaşanmıştır. Sayın Devlet Başkanımız, devletimizin tüm birimlerini, milletimizle birlikte Genel Başkanımız Sayın Devlet Bahçeli, devlet ve millet ile el ele anında müdahale edilmiştir. Depremde hayatını kaybeden kardeşlerimize Allah'tan rahmet dilerim. Yaralıları olan vatandaşlarımıza Rabbimden acil şifalar niyaz ederken, Rabbimin Rahman olan ismiyle rahmeti üzerlerine olsun, birlik ve beraberlik olması gerekirken, her zamanki provokatörlük yapan muhalefet depremde hayatını kaybeden kardeşlerimizin üzerinden hükümete zarar vermek için yine bölücülük yapmışlardır. Fenerbahçe tribününde başlayan dozunu arttıran bir gün sonra Beşiktaş, Antalyaspor maçında Antalyaspor tribününde devam eden ihanetlerine devam etmişlerdir. Beşiktaş Çarşı Grubu da bu duruma müdahale etmiştir. Kulüp başkanlarının bu ihanete ortak olmadıkları inancındayım. Bu ihaneti organize eden kim ise, bu ihanetlerde kim aktif görev almış ise Allah'ın laneti üzerlerine olsun. Devlet ve milletine bağlı olanlar bu ihaneti asla unutmayacaklardır. Kamuoyuna saygılarımla arz ederim. Alaattin Çakıcı.